Merhabalar herkese. Ben kombi kart tamircisi. Ferroli marka kombilerde elektrik gelmiyor hatası. Kombinin ekranı, paneli gördüğünüz şekilde Ferroli kombi. Burada hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şekilde görüntü yok. Sanki fişi çekilmiş gibi, enerji yokmuş gibi duruyor. Bunun nedeni genelde anakarttan dolayı yapmaktadır. Kartın haricinde sizin bakacağınız yerler tabii prize, sigortaya bir bakacaksınız ilk önce. Bir sıkıntı var mı yok mu? Onun haricinde kartın üzerinde cam sigorta vardır. Bir ihtimal bunda olma ihtimali olabilir. Ama cam sigorta zaten patladıysa büyük bir ihtimal kartta da sıkıntı vardır. Yani buraya tekrar taktığınızda karta daha da fazla zarar verme ihtimali var. Ama cam sigorta patlamış olabilir normal şartlardan dolayı. Onun haricinde kart ile alakalı sorun vardır. Kartı bana gönderdiğiniz takdirde tamiratını yapabilirim. Yerim İstanbul Ümraniye Namık Kemal Mahallesi'ndedir. Bir aksilik çıkmazsa kısa sürede tamiratını yapıp size teslim edebilirim. Maliyeti uygun olur. Maddi gücünüz varsa sıfır kart da alabilirsiniz. İkinci el kart alabilirsiniz. O size kalmış. Ben sadece tamiratını yapıyorum. <clears throat> Bunun ekranlı modeli de var. Ekransızı var. Bu domiprojest modelidir. Bu şekilde tekrar göstereyim. Ekranda hiçbir şey, görüntü, ışık, hiçbir şey yoksa anakart hatasıdır. Bana ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinden gönderebilirsiniz. İstanbul'daysanız kendiniz getirebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum yapabilirsiniz. Telefon açabilirsiniz. Adresim yazıyor. Telefonum yazıyor. İyi günler diliyorum size.